Öperken niye çekmiyorsun ya?
Sorunlar da gerçekten yığıldı, yani özellikle genel anlamda sorunlar.
Ben hani şanssız bir dönem milletvekilleri açısından da diye düşünüyorum. Gereken kaynakların da azalacağı bir dönem olacak.
Evet.
İşimiz haline geleceğiz. Ama tabii ki bu sadece bir kısmı.
14 Mayıs seçimleri için İYİ Parti Bolu Milletvekili adayı olarak İYİ Parti İl Başkanımız ve Merkez İlçe Başkanımız, belediye meclis üyelerimizle beraber Bolu Belediye Başkanımız Sayın Tanju Özcan'ı ziyarete geldik. Önümüzde olacak seçimlerinle ilgili onun engin tecrübesinden yararlanma amacındayız. Hayırlı olsun Bolu'muza. Kendisine de teşekkür ediyorum misafirperverliği için.
Hoş geldiniz dileklerimi sunuyorum. Bir yola çıktılar. Bolu'ya faydalı olabilmek için milletvekili adaylarımız. Allah gönüllerine göre versin. Ben başarılar diliyorum. Seçildikleri takdirde Bolu'ya da hayırlı hizmetlerde bulunmayı Rabbim nasip etsin. İYİ Parti zaten bizim ittifak ortağımız. Dolayısıyla ben de burada hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin hem de İYİ Parti'nin ortak adayı olarak, Millet İttifakı'nın ortak adayı olarak oturduğumun bilincindeyim. Samimi sıcak bir sohbet oldu. Zaten il başkanımız olsun, milletvekili adaylarımız olsun. Onlar benim dostlarım. İlçe başkanımız keza öyle. Ben süreçle ilgili düşüncelerimi de paylaştım kendileriyle. AK Parti'nin seçim stratejisinde biraz benim üzerime gelerek siyaset yapma anlayışı olduğunu duyuyorum. Ben şunu hatırlatmak istiyorum. Ben belediye başkanıyım. Bu seçimde milletvekili adayı falan değilim. Dolayısıyla milletvekili adayları Bolu'nun yararına olan projeleri, partiler Bolu'nun yararına olan projeleri birbirleriyle tartışsınlar. Beni aktif olarak siyasetin öznesi haline getirmesinler. AK Partililerden bunu özellikle istirham ediyorum. Ben bu seçimin adayı değilim. Beni bu işlere alet etmeyin. Genel seçimin öznesi haline getirmeyin.